Haftalık yeni çıkan el konsolları ve el konsolları ile ilgili yeni çıkan haberlere baktığımız Save State'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün iki tane PlayStation ile alakalı bölümümüz var. El konsol tarafı bu hafta enteresan bir şekilde sessizdi. Ama bir tane gerçekten de olmasını çok isteyeceğim ve sizin isteyeceğiniz bir haber var. Bir de maalesef bir erteleme haberi geliyor gibi PlayStation 6 tarafında işler karışmış durumda. Dilerseniz hemen videomuza geçelim ama öncesinde hatırlatmakta fayda var. El konsolları, konsollar, oyunlar ve oyuncu ekipmanları ile ilgileniyorsanız, bu tema hoşunuza gidiyorsa tam şu anda videoyu beğenip hype puanı verip ve özellikle abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için yapabileceğiniz en basit yardımlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bölüme geçelim. İlk haberimiz aslında dediğim gibi birçok insanın isteyeceği, açıkçası benim çok isteyeceğim bir taraftan geliyor. PlayStation 4'ün, evet yanlış duymadınız, PlayStation 4'ün el konsolu. Öncelikle hemen şunu söyleyeyim. Ortada bir cihaz var. Evet, zaten ekranda görüyorsunuz. Ama bu cihaz resmi bir PlayStation yaptığı ya da Sony'nin yaptığı bir cihaz değil. Bir modcunun yaptığı cihaz. We Will Make It Now isimli bir modcu Reddit'te geçtiğimiz günlerde bu cihazı paylaştı. Ve gerçekten de inanılmaz. Galiba hani son dönemde konuşulanlara baktığımızda PlayStation 4 PlayStation'ın yaptığı son herkes tarafından kabul edilen iyi iş olarak geçiyor. PlayStation 5 orada maalesef oyuncuların, ben dahil birçok oyuncunun eleştirdiği bir cihaz oldu. Bu yüzden PlayStation 4 de kesinlikle önceki 3 konsolun tarzını tam olarak yansıtamasa da yine özel oyunlarıyla olsun, tasarımıyla olsun, kontrolcünün değişmesiyle olsun ki özellikle kontrolcü gerçekten de çok önemli. Birçok açıdan başarılı bir konsoldu diyebiliriz. Şu anda PlayStation 5'te geriye dönük uyumluluk olduğu için PlayStation 4 oyunlarının da neredeyse hepsi oynanıyor. Yani en azından işe yararların hepsi oynanıyor diyebiliriz. Bu yüzden aslında hani PlayStation 4 birçok insanın şu anda özlemediği bir konsol. Hala kullanan da çok fazla var. Şu dönemde satın alması da eğer ucuz fiyata alınabiliyorsa mantıklı bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi bu cihaz PlayStation 4'ün el konsolu. Yani bayağı bildiğiniz PlayStation 4 şöyle bir cihazın içerisinde duruyor. Kesinlikle ne bileyim bir emülasyon o tarz bir şey söz konusu değil. Bayağı bildiğiniz native bir şekilde, doğal bir şekilde PlayStation 4 çalışıyor cihazın içinde. Bu cihazda PlayStation 4 Slim anakartı kapsamlı bir şekilde küçültülmüş. Yani öyle sadece iki vida sıktım, bir iki bir şey lehimledim işi değil kesinlikle. Dış kasasını görüyorsunuz zaten 3D yazıcıyla yapılmış o dış kasası. Zaten arka tarafta hemen bir havalandırma, yani daha doğrusu bir fan gözüküyor. Bu fan enteresan olmuş. Yani önümüzdeki süreçte ben sanmıyorum ki böyle bir konsolda böyle bir fan görelim. Ama belki şeffaf bir arka kaplamayla birlikte belki böyle farklı versiyonlarda, daha resmi konsollarda, resmi el konsollarında görebiliriz. Soğutma tarafında da zaten özellikle çalışmış modcu arkadaş. O yüzden hani soğutma anlamında bir problem bulunmuyor. Şu anda bizim güncel kullandıklarımıza yakın bir durumda. 7 inçlik OLED ekran kullanmış. 1920'ye 1080p çözünürlüğü buluyor ve 16'ya 9 formatta. Güçlü oyunlarda, biraz daha zorlu oyunlarda 1,5 saate kadar düşen bir pil süresi var. Ama diğer oyunlarda 3 saate kadar da çıkabiliyor. Dediğim gibi native bir şekilde çalışıyor. Bayağı yani dediğim gibi açtığınız zaman bir emülasyon değil, işte bir farklı yoldan gitme değil. Bayağı anakartı küçültmüş. Yani çok kapsamlı bir şekilde küçültmüş ve o cihazın içine sığdırmış.
Ve o yüzden de bayağı PlayStation 4 gibi zaten ekran açtığında da videolardan da görüyorsunuzdur. Ekran açıldığında bile direkt PlayStation 4 gibi açılıyor. Öyle bir emülasyon gibi açılmıyor. O yüzden gerçekten de enteresan. Tuşlar tarafında sadece baktığımızda normal PlayStation 4 kontrolcü tuşları gibi değil, daha küçültülmüş. Bu da hani anlaşılabilir bir seviyede tabii ki bir kontrolcünün daha büyük olması gerekiyor tuşlarının. Ama bir el konsolunda o kadar büyük çok fazla göremeyebiliyoruz. Bu konsolda biraz daha böyle sanki PlayStation Vita tuşları gibi daha küçük olduklarını ben gördüm açıkçası. En azından o şekilde yorumladım. Ve bu aslında bir sonraki haberimiz de yeni PlayStation yeni el konsolu hakkında olacak ama buradan da biraz aslında o tarafa bağlamak istiyorum. Şimdi bir modcu tabii ki ne kadardır çalışıyor bilmiyoruz. Belki yıllardır çalışıyor, belki aylardır, belki haftalardır, bunu bilmiyoruz. Ama sonuç olarak tek başına koca PlayStation 4 Slim aletini küçük bir el konsoluna sığdırabilmiş. Gerçekten de inanılmaz duruyor. Oyun performansı hakkında çok fazla bilgi yoktu. Ama büyük bir ihtimalle native bir şekilde PlayStation 4 olarak çalışıyorsa ve 130 Watt'a kadar da bir enerji tüketebildiği, üretebildiğini söylediler. Bu yüzden aslında hani birçok açıdan güçlü bir el konsolu olduğunu söyleyebiliriz. Yani oyun performansı anlamında da büyük bir problem yaşatmayacaktır ama dediğim gibi tek bir modcunun bu bir hobi olarak yaptığı bir çalışma. Kendi bunun satılacağına dair ya da ne bileyim işte bir geliştirme kitinin çıkacağına dair bir şey de söz konusu değil. Sanmıyorum zaten PlayStation'ın ben böyle bir şey izin vereceğini. Ama sonuç olarak çalışan bir cihaz var ortada ve bunu küçük bir yere sığdırabilmiş. Ve PlayStation 4 performansına yakın bir şeyler verebiliyordur diye tahmin ediyorum. Bu yüzden aslında buradan yola çıkarak günümüzde çıkacak bir PlayStation el konsolunun da bu cihaza yakın bir performans, hatta bu cihazdan daha üst bir performans verebilmesini rahatlıkla söyleyebiliriz aslında. Özellikle hani orada daha düşük bir güç tüketimi olması gerekiyor tabii ki. PlayStation yeni el konsolunda özellikle hani birçok oyuncu şunu bekliyor. 4 ve 5 oyunlarını rahatlıkla çalıştırabilsin. 6 oyunlarını da, hani gelecekte çıkacak 6 oyunlarını da direkt native ya da işte 4K 34K 60 şekilde değil de 1080p 60 FPS tarzında çalıştırabilsin diye bekleniyor. Bu yüzden açıkçası bu hani hobi olarak geliştirilmiş olan konsol benim çok hoşuma gitti ve PlayStation'ın yeni el konsolu konusunda da beni biraz heyecanlandırdı diyebilirim. Yani keşke ülkemizde de bu işte hem gümrük kuralları hem farklı şeyler derken bu tarz cihazları yapmak, ben biliyorum. Yani kesinlikle eminim ülkemizde bu tarz cihazlarla uğraşıp yapabilecek insanlar vardır, mühendisler vardır. Mühendis olmasına bile gerek yok hatta. İnsanlar vardır diye düşünüyorum ama çeşitli sebeplerden maalesef göremiyoruz. Ve bu cihazı da kesinlikle bir yerde bulup kurcalamayı çok isterdim ama çok sanmıyorum. Yani bir tane kendisinde vardır. Öyle seri üretime geçeceğini de sanmıyorum. Hatta büyük bir ihtimalle kendisinde o şekilde kalacaktır. Öyle bir mit olarak tarihe geçer diye düşünüyorum. Bu arada geçmiş yıllarda da daha önce işte PlayStation 4'ü emüle ettim, PlayStation 4'ü bir el konsoluna çevirdim videoları ya da bu tarz tasarımlar, projeler görmüşsünüzdür belki.
Hiçbiri bu kadar net bir şekilde çalışmıyor. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Diğerleri biraz daha böyle kolaya kaçılan yoldan gidiyorlardı. Eğer benim kaçırdığım bir şey yoksa. Bu bayağı bildiğiniz PlayStation 4 anakartının küçültülüp küçük bir cihaza konması. Yani çok diğerleri native bir şekilde PlayStation gibi çalışmıyordu. O yüzden bu hani tek diyebiliriz onların arasında. Buradan da bir sonraki haberimize geçelim. PlayStation 6'nın ya da taşınabilir PlayStation 6'ya ne olacak? İşler sıkıntıda. Neden? Çünkü daha geçtiğimiz günlerde Batuhan'la videoda da konuşmuştuk, yayında da konuşmuştuk, canlı yayında. PlayStation 6 hem bu RAM krizinden kaynaklı hem de piyasanın şu anda yeni bir konsol aramamasından, yani oyuncuların yeni bir konsol aramamasından kaynaklı PlayStation 6'nın biliyorsunuz 2027'nin sonunda çıkması söyleniyordu. Daha geç bir tarih, yani 2028'in sonu veya daha sonrasına ertelenebileceği konuşuluyordu. Son çıkan mali raporlarda da özellikle analistler diyorlar ki artık çok yakın. Hani PlayStation 6'nın 2027'den sonraya ertelenmesi çok yakın tarzında işte analizler ve haberler ortaya çıkmaya başladı. PlayStation 6 tarafını zaten konuşmuştuk. Ne kadar gerekli, ne olur ne biter, burasını zaten konuştuk, onu geçiyorum. Ama sonuçta bir el konsolu videosuysa bu, biraz da diğer tarafı konuşmamız lazım. PlayStation 6'nın el konsolu ile birlikte geleceği söyleniyordu. Taşınabilir PlayStation 6 ismiyle bir konsolu daha geleceği söyleniyordu ve bunun da direkt işte PlayStation 6 ile birlikte veya 1-2 ay sonrasında çıkacağı söyleniyordu. Ve bayağı artık hani donanımına kadar sızdırılmıştı. Daha doğrusu söylentiler çıkmıştı diyelim. Ve şimdi PlayStation 6'nın ertelenme durumunda taşınabilir PlayStation 6'ya, yani yeni PlayStation el konsoluna ne olacağı açıkçası beni bayağı merak ettiriyor diyebilirim. Çünkü şu anda piyasayı kesinlikle genel el konsolu anlamında baktığımızda Switch 2 domine ediyor. Hemen arkasından PC tabanlarda da Steam Deck domine ediyor ama genel el konsolu piyasasında da yine Steam Deck'in hemen ikinci sırada olduğunu söyleyebiliriz. Hemen arkasından da büyük bir ihtimalle artık Xbox Asus birliğinde gelen konsol geliyordur ve bu süreçte hem mobil cihazların daha da güçlenmesi ve artık Çin'deki özellikle bu üçüncü parti konsol üreticilerinin de sürekli farklı şeyler çıkarmasıyla orada özellikle işte AYN, Thor, Retroid Pocket gibi konsollar inanılmaz bir şekilde rekabete girmiş durumda. Steam Deck'le veya Switch'le yarışabilir durumda değiller ama aşağıdakilerle yarışabiliyorlar şu anda. Çünkü onların da çok hani overpriced oldukları için Steam Deck veya Switch gibi düşük fiyatta olmadıkları için diğerleriyle yarışabiliyorlar. İnsanlar ya sıkıcı bu tasarımı alacağıma aynı parayı veririm. Benzer güçte, hatta bazıları daha güçlü bile olabiliyor. Giderim farklı tasarımdaki bir şeyi alırım diyorlar ve işte AYN Thor gibi, Retroid Pocket gibi cihazlara yönelebiliyorlar. Pazar bu haldeyken aslında PlayStation'ın yeni el konsolu burayı gerçekten de karıştıracaktı. Ortalığa böyle bir çeki düzen verecekti diye ben düşünüyorum açıkçası. Ve hatta 2027'nin sonu bile geç olabilir derken işte Steam Deck'in de o dönemde beklenmesi derken aslında biraz mantıklı gibi duruyordu. Ama PlayStation 6 gibi o da ertelenirse biraz daha süreç uzayacak ve orada aslında pazardaki büyük payı kaybetmeye başlayacakmış gibi de bana geliyor. Özellikle şu kısmı tekrar konuşmamız gerekiyor. Çıkan donanım bilgilerinde şu anda bizim konuştuğumuz Xbox Asus ROG Ally X ile yakın, hatta ondan bir tık daha güçlü olduğu söyleniyordu. Ama daha uygun fiyata satılacağı ve gerçekten de cidden uygun bir fiyata satılacağı söyleniyordu. RAM krizi bir kere burayı kesinlikle etkilemiştir. Fiyatları büyük ihtimalle artıracaklardır. Ama hani Xbox'tan daha güçlü olmasının sebebi de şuydu. Xbox Asus konsolundan güçlü olmasının sebebi şuydu. Aralarında yaklaşık 2,5 senelik bir süre olacaktı. Haliyle bu 2,5 senede daha düşük maliyette daha iyi bir konsol verebileceklerdi. Ama artık bu süreç 3,5 yıla, belki 4 yıla uzayacaksa o zaman artık Xbox Asus konsolundan daha güçlü bir konsol yetersiz anlamına gelir. Bu da aslında PlayStation'ın çoktan belli şeyleri tamamlamış olması anlamına geliyordu. Demek ki projeyi daha da erteleyebilirler. Çünkü içini de komple değiştirmek zorunda kalacaklar bu şekilde diye ben en azından düşünüyorum. Bu yüzden hani acaba bu ertelemeden ziyade komple iptal noktasına gider mi? Zaten ortalık şu anda çok karışık. Konsolların geleceği bir garip. RAM krizi aldı başını gidiyor. Yapay zeka her taraftan saldırır durumdayken hani işte RAM'ler evet sorunlu ama buradan birçok yere sıçrıyor. Artık beyaz eşyalar bile bu konuda zamlanmaya başladı. Bu süreçte hani PlayStation hiç riske girmeyelim, bununla uğraşmaya gerek yok, biz direkt sattığımıza odaklanalım deyip acaba el konsolundan vazgeçer mi diye bir şüphe açıkçası doğdu içime. Dediğim gibi şu anda PlayStation 6'nın ertelenme ihtimalinin çok yüksek olması dışında el konsol tarafı hiç konuşulmuyor. Belki onu 2027'nin sonunda çıkartıp PlayStation 6'ya biraz daha farklı bakacaklardır, bilmiyorum. Çok mantıklı gelmiyor bu ama hani bu şekilde yapsalar çok daha iyi olabilirmiş aslında. Ama büyük bir ihtimalle PlayStation 6 ile birlikte o da ertelenecektir. Bu da ertelendiğinde acaba komple iptal olabilir mi sorusunu benim aklıma getiriyor. Bu yüzden biraz açıkçası canım sıkıldı diyebilirim. Çünkü gerçekten hani PlayStation bu işi iyi yapan şirketlerden biriydi yıllardır. Hani Nintendo'nun arkasından hemen PlayStation geliyordu. Ve daha önce çıkan söylentiler gerçekten de heyecanlandırıcı seviyedeydi. Onu zaten kanalda bir başka videoda anlatmıştım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Kısaca PlayStation 6'nın el konsolu da biraz böyle sıkıntıya girmiş gibi duruyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sizce PlayStation 6 ertelenirse bu yeni el konsolu da ertelenir mi? Yoksa onun çıkış tarihi aynı mı kalır? Veya komple iptal edilebilir mi? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Save State'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.